Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir çalışma yapacağız. Ben bu çalışmayı hangi meslek seçeceksiniz onunla ilgili yapacağım. 8 tane sorumuz var. O sorular çözeceğiz. Onların puanına göre meslekler çıkacak. Size puan hesaplayacaksınız. Evet, başlayalım videomuza. Şimdi ihtiyacımız bir kalem, bir defter. Öyle yapalım arkadaşlar. Yani başka da yazacak bir şeyler yok. İstediğiniz bir kalem de olabilir. Evet arkadaşlar. Videomuza başlayalım. İlk sorumuz geliyor arkadaşlar. Yaramaz mısın? Birinci sorumuz. Şıklar: bazen yaramazım, her zaman yaramazım, her zaman A. Her zaman yaramazım. B. Bazen. C. Ara sıra. D de kısmen. Evet arkadaşlar, benim cevabım D kısmen diyorum. Şıklara göre puanları söyleyeyim, size not edin. Arkadaşlar bir ekler misiniz? Şarjı takmam gerekti bilgisayarım, yoksa şarjı biterdim. Evet arkadaşlar, puanları A, B, A 10 puan, B 20 puan, C 30 puan, D 40 puan. Evet arkadaşlar. Şimdi ben D'yi seçtiğim için 40 puan aldım. Siz de yarışın, ona göre meslekler. D 40 puan. Evet arkadaşlar. İkinci sorumuz. Arkadaşlarına iyi geçinir misin? Arkadaşlar 5 sorumuz vardı. İkinci sorumuz, arkadaşlarımızla iyi geçinir misiniz? A. Her zaman iyi geçinirim. B. Çok iyi geçinirim. D. 10 numara geçinirim. Bu kadar. Evet arkadaşlar, ben Arkadaşlarımla 10 numara geçinirim. Yani hepsini bir araya topladığımda 10 numara aklıma geliyor. Ben de 40 puan diyorum. D diyorum, 40 puan alıyorum. Siz de puanınızı ölçün. En sonunda ben size meslekler vereceğim. Puanları toplayacağız. İlk başta puanlarınızı toplayacaksınız. Ben meslek vereceğim. Puanınıza göre meslek seçeceksiniz. Hadi arkadaşlar siz de. Ben D 40 puan ikinci soru. Evet arkadaşlar, yine ben. Üçüncü sorumuz geliyor. Hayvanları evde hayvan besler misiniz? Evet. Yok arkadaşlar, bu soru değil. Pardon, özür dilerim. Ben bir yanlışlık yaptım. Özür dilerim, bu soru değil. Üçüncü sorumuz arkadaşlarına hediye vermeyi sever misin? Şıklarımız A. Severim. B. Sevmem. C. Hiç sevmem. D. Hiç vermem. Ben doğru söylemek istiyorum. B diyorum. 20 puan alıyorum arkadaşlar sizde. Üçüncü soru. B mi demiştim arkadaşlar? Evet, B dedim. B 20 puan aldım. Evet arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Son bir sorumuz kaldı. Hiç kız arkadaşın oldu mu? Arkadaşlar bu biraz klasik soru oldu. Yani sizi de üzmek istemezdim. Hiç kız arkadaşınız oldu mu? A'lar evet oldu. Hani şıklar A evet oldu. B hiç olmadı. C aldatıldım. D de hiç yaratmadım. Şimdi bu da bir şey olsun. Ben hiç kız şey yapmadım. Ben aldatıldım. O D C şıkkıydı. Ben aldatıldım. O zaman 30 puan alıyorum arkadaşlar. Siz de C.
Arkadaşlar son sorumuz çok klasik. Matematik sorusu. Söylüyorum. Bir sayının küpüyle arkadaşlar diğer soru, bir sayının küpü ile diğer sayının küpünü topladığımızda cevap kaç olur? Evet arkadaşlar. Şıklar
Suriyelilerle telefonla görüştük.
A, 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 A 100, B 200, 3, C 300, D 400, D 400 arkadaşlar.
Suriyelilerle telefonla görüştük. İnternet. Ha.
Ben matematiğim güçlü olduğu için B diyorum. 20 puan alıyorum. 20 puan alıyorum arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben B dedim. 20 puan alıyorum. Evet arkadaşlar, meslekler geliyor. Biraz beklerseniz sevinirim. 40, 80, 90, 100, 130, 150. Evet arkadaşlar.
Annene sorsana, yazmış oraya.
150 puan alan 150 puanlık meslek polis diyorum arkadaşlar.
Esra diyor.
150. 120'lik puan için şey diyorum, mühendis diyelim. Evet arkadaşlar, şıklarımız da biraz şey çıktı. 40 pardon arkadaşlar, 120 90 puanlık da devlet memuru. Evet arkadaşlar. Hiç puan alamayanlar da kusura bakmayın arkadaşlar, çöpçü. Evet arkadaşlar, videomuz burada son bulmuştur. Görüşürüz.